Murat Game over. Oyun bitti, game over.
Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin yeni bölümünde sizlerle birlikte tekrardan. En son hatta şu altındaki Avengers'da yani yenilmezsek. Yani güzel şeyler oldu. Yalanım yok. <laughs>
Any more Second Amendment
Şu anda biliyorum bir yükleme sıkıntısı çekiyorum. Bir kasma, bir donma, hop araba iniyor. Ne oldu? otuz katı daha iyi. Bundan çok yapacak bir şey yok.
Together!
Anlamadım. Kasabanın en temiz mahallesine geldim ama onu iyi biliyorum.
I can't hear you!
Anlamadım. Ne olduğuna bak. Bu şimdi dediğim gibi yani.
Any more Second Amendment fans in the house, huh?
Yan görev bir nevi yapıyorum. Ha. Güzel. Benim ayakkabıdan iyi. Parçala parçala. Zorlama parçala. Hayır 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 hayır. Oraya düşersem çıkamam. Peki ben buraya nasıl çıkacağım? Ha. E.
So we got a prize for the winner.
Boşa mı çıktım?
Well, who else wants to try their luck?
The hell you want?
Is that a trick question? This is a party, right?
Invitation only. For those who bleed red, white, and blue. So fuck off.
Defol. Peki neyse görüşürüz.
Whatever. I'm out.
Ben kaçtım. He, gerçek. Bir dakika sen bana ne dedin? Bir dakika ben merak ettim. Biliyorum ama merak ettim. Pekala yine buradayız. Bir şöyle çıkmayı öğrensem. Hmm, anlaşıldı. En azından şu anlık. Tabii düşündüğüm gibi ise. <clears throat> Bizim ülke benzettim mi? Hmm. Açılmıyor güzel. Geç oyunu böyle yanlış yer göstermesini çok seviyorum. Bu şeyler çıkıyor arada bir şey. <clears throat> Ama işe yaramıyor şeyler. Oo.
Murat Game over. Oyun bitti, game over.
Bu arada bir sıkıntı çıkmaz değil mi? Ne haber?
Heh.
The hell you want?
Ne istiyor?
Is that a trick question? This is a party, right?
Invitation only. For those who bleed red, white, and blue. So fuck off.
Elini, elini sen bana.
What'd you say?
Said to fuck off. But I see you didn't catch my drift. Yo, Joe!
Baksana.
Huh?
Come here. We got a smart-ass punk here. Can't seem to find his way out.
Bu da.
Okay, here's what's gonna happen. You say I'm sorry, then you fucking Delta.
Kesin.
Or else what?
Yoksa ne olur?
Or else I Delta you myself. Right to the bottom of the Del Coronado.
Sorry, really sorry.
Çok üzgünüm.
But I'm gonna have to shut this party down.
Son ağacı.
Here, you! Let me show you how it's done!
Bir şey söyleyeyim mi? Sipere ihtiyacım var. Bir de silahımı yüklemeye ihtiyacı var da o ayrı bir şey. Siper. Hadi ben gidiyorum desem aynı. Şey desem aynı. Yani sonuç bu mu? Tuttu o bomba. Tutmadı. Vermiyor. Pekala. İyi bir siper lazım. Bu arada ben bu savaşı yapacağım, onu söyleyeyim. Ha, mesafe yetmiyor. O zaman ne lan? Vay baban şey yapacağına. Ha, güzel, niye açtık? <clears throat> Valla ben bu oyunu bu tabii bütün seçeneklerine devam edeceğim ha. Mesela şu anda silah çıksın ne olacak diye merak ediyorum ki bu tabii beni atacak. <clears throat> Birinin sürekli bir öksürmeye ihtiyacım var niyeyse. Peki acaba bunun yerine daha iyi bir şey olabilir mi? O. Eyvallah. Güzel. Mesela üstteki seçenek geç bu da o da giriş olacak da. Şu davetiye çıkmaz değil mi? Bu davetiye çıkmaz inşallah. O şu efsane yapmış.
The hell you want?
Is that a trick question? This is a party, right?
Invitation only. For those who bleed red, white, and blue. So fuck off.
Chill. Just wanted to have a good time. Drink a beer, smoke.
Dedim.
This look like a fucking neighborhood picnic to you?
Sandım bunu.
Choom, you're a little tense. Something wrong? Problems at home?
Yok mu yoksa?
Oh, you're a jokester, huh? You looking for a good laugh?
Galiba.
Yeah, we all want a good laugh, Walker.
Alkış.
Such a nice day, everyone having a good time. Like a little fourth of July. Be ashamed to tell Gunner someone fucked it up, you know?
Bu olmaz.
Yeah, I know.
İyi tamam.
Fine.
That's my chum. Go drink, enjoy yourself. Celebrate that decent score of yours.
Evet.
You got some kind of competition going on?
Tam var. Güzel.
Yup. Lead spitting kind.
I want in.
Shit out of luck. We're about to call it.
Çok iyi oldu.
What? You scared I'd leave you all in the dust?
Do you know who you're fucking talking to?
Mi yoksa?
Hmm? I've been deployed three times. Three! I fought on the front lines.
Easy, Walker. What'd I say, huh? We're just here to have a good time. You got something to prove, be our guest.
Ne sen?
<laughs>
Güzel. Hemen hileli silahlar. Ee, şu bu şu pompalı. <clears throat> Ve bunu da biz e, yan görev yaparken bulduk. Bir bu. O dört yüz. Güzel. Katana'ya gerek olacağını sanmıyorum. Bir tane bu. Pompalı iyi de. Adına bana ne çıkacağını bilmiyorum. Tamam.
It'll be fun.
Güzel. Kurallar ne?
And the rules of the game?
Now, this ain't your average shooting match. You gotta have a good eye, but an even stronger head.
Güzel.
Because...
Tank.
'Cause we all drink around before each shot. To Gunner, the new boss in town.
Yani
I like the sound of that. Anything else I should know?
bir şey var mı?
Four stations. You shoot at the targets with Holt's face in the time limit. More bootlickers you pop, the better.
Ay.
High score so far belongs to Walker. forty-three points. You beat him, prize is yours.
Ödül bana şu muhtemelen. Ben varım.
Let's shoot the shit out of Holt.
Kayıt al alabiliyor muyum? Her şeyde varım.
Just as I thought.
<laughs> Ödülü buysa yani birkaç tur buradayım.
You look to me like a show-off.
Altın silah.
Let's see what you got. Take this revolver. Use it if you want your shots to count. We're testing skill, not tech here.
Yetenek önemli.
Go ahead to the first station. We'll start whenever you're ready. Break a leg.
Bol şans. Hazırım. Bir dakika. Tamamdır. Geldim. Ne yapıyorum acaba? Bunu sorabilir miyim? Yani yürümek yasaksa ne diyeyim? <laughs> Zıpla. Sona git.
Şimdi sarhoşken mi sıkacağım? Şuradan biraz mermi alsam müsaadenizle.
Come on! Drink!
Fazla mermim yok da. Haydi bismillah. Kafam daha da güzel olacak.
Yeah.
Twelve seconds, go!
No, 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 no. Just don't go past the line when shooting. Automatic disqualification.
Stop! Time's up! Next station!
Kafam bir güzel oldu. Böyle abo. Bir alamet geliyor. <laughs> Kolay benziyor ama zor. Hani gerçekten kafa çünkü hakikaten iyi güzel oluyor.
Hey, hey, vodka first. Then you blast hold the new one.
Tamam dayı, zor bir şey yok. Bir tık mermi alayım da.
I'm telling you, man. The breeze, whoosh, threw it all off.
Yıkıldı. Ben mermi alacaktım. Olsun, aynı yol gidiyor.
Ugh. Oh, the hell is this? Rubbing alcohol?
Who cares? Shoot! You got twelve seconds. You cross that line and shoot, you're out of the game.
Hey, but, but I said my finger slipped.
You had your chance, Rudy.
Oh, fucking fair.
And stop. Next station.
Onu atlarım ya. Gelmedi. Gelmedi hadi. Bu arada burası iyi ya. Hiç kasmıyor adam akıllı. Derve on üçe düşer. <clears throat> Ama açık ve suyun bu adama bayağı sağlam. Böyle önce bir kurşun alsam.
Down the hatch! To gunner!
Bekle, önce kurşun. Kurşun sudan düşmüyor bize. Yarasında yaramayacak. kırk beş yapamadım bile.
You got twelve seconds. Go, go, go!
Hey, throw that line. We don't like cheaters here.
Bir de altı atış hakkım var. Bir bunun yeteneği var. Altı patlar daha mermi doldur diye.
Stop, last station!
Son istasyona git. yirmi yedi yaptım. Hmm, on iki saniye. Ya benim seviyem hakkım var mıydı? Karakter bir tane var, harika. Hangisi o? Tekelli. Son azalış. Hile. Bir dakika bir şey bakacağım. Anlamadım. Hocam burada atış talimi onu okuyorum da ben sıkın diye mi okuyorum? Hani durumunu anlamadım. Allah. Para güzel.
Bu zaman yavaşlatan bir yeteneğim yok değil mi benim ya? Hani tam şu yavaşlatıyor gibi az çok da.
One more round. Drink.
İç hadi. Önce mermi.
Throw up.
Bu mermi almış halim. Ee, ha. <clears throat> Kafa bir milyon.
Ugh, so warm.
What else would it be in this heat?
Oo.
Shoot! twelve seconds.
Silahım yok.
Don't forget the line! One toe over and you're gone.
Time's up. That's it.
otuz sekiz.
Go check your stats.
Hui. Acıdı. Tamam. <laughs> Olsun. Yüksek ya da atlama fantezi manisi. Ama açık ve net söyleyeyim. Ben bu challenge'ı yaparım. Hani cidden yaparım. Ha, işin tek kötü yanı seviye geri döneceğim. Onda da şeyi bir tık vermem lazım. Yeteneği. Burada üç kalmış. Hmm, yapacağım. Biraz sonra görüşürüz. Yeteneğimi verdim. Silahımı aldım. Hadi başlıyoruz. Geldim.
Well, come on, drink.
Bekle la. Uçtum az. Allah Allah. Oluyor mu öyle hiç? <laughs> Hadi bakalım.
Yeah.
twelve seconds, go!
No, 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 no. Just don't go past the line when shooting. Automatic disqualification.
Stop! Time's up! Next station!
Güzel, on iki. Kötü atladım. Ha, bunu niye videonun başına açıyorum? Kaç denemede yaptım görün diye. Şu an daha bir. Hadi iki diyek. İlk baştakini varsayarsak. Hmm. Bilmiyorum, bir şey loot çıkar diye umut ettim ama.
Hey, hey, vodka first.
Hani hiç sonra.
Then you blast hold the new one.
Dayı vodka falan da hani. Konu ne acaba?
I'm telling you, man. The breeze, whoosh, threw it all off.
Şimdi devirdi. Gerçi vodka da benzemiyor ama neyse sağlık olsun. <laughs>
Ugh. Oh, the hell is this? Rubbing
Who
Falan mı?
alcohol?
cares? Shoot! You got twelve seconds.
Peki bu adam kim?
You cross that line and shoot, you're out of the game.
Hey, but I said my finger slipped.
Bir alın yardım söyleme adam falan.
You had your chance, Rudy.
Üstüne o on saniye iyi fark ediyor.
And stop!
Vurdum vurdum.
Next station!
Eee, yirmi üç. O son andaki bir ıska her şeyi bitirdim. Bu arada kafası hala devam ediyor.
Aman. Ha şuna da iç, içen olur sen. Şimdi anlaşıldı.
Down the hatch! To gunner!
Bekle. Önce kurşun sonra içimi. Ya. <laughs> Şerefe. Kafam hala üç milyon.
Ugh.
Of be.
You got twelve seconds. Go, go, go!
Hey, draw that line. We don't like cheaters here.
Stop, last station!
Ya. Neyse. Ya bu sonucu çok dikkat edersem yaparım. Kendim için inanmıyorum bu konuda. Bir insan kendinin dikkat konusu için inanmaz mı? Bu adam inanmaz. Selam. Ben sanki buraya gelmiştim. Aynen ben buraya gelmiştim. Yan görevde gelmiştim öyle diyeyim. Hatta sana şu mor pompalıyım diye burada bir yerde görevde bulmuştum. Evet, çok büyük bir işlevi yok. Konuda lafım yok da. Gene de bulmuştum. Ben bunu tutamadım mı? Neyse.
One more round. Drink.
Bekle. Sakin.
I'ma throw up.
otuz iki bu da. Aha oldu sanırım ha. Ya ucu ucuna olmadı ya da oldu.
Oh, so warm.
Sıcak ya.
What else would it be in this heat? Shoot! twelve seconds.
Don't forget the line! One toe over and you're gone.
Ya burada ıskalama pası yok, onu söyleyeyim.
Time's up.
Ya kırk üç ne?
That's it. Go check.
Tekrar. kırk üç ne? Üçüncü tuş. Hadi bakalım.
Well, come on. Drink.
Önce mermi. Sonra şunu gömeyim. Bu da on iki yapmıştım.
Yeah.
Twelve seconds, go!
Baştan yapabilir miyim? Sanmıyorum.
No, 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 no. Just don't go past the nine when shooting.
Şu nişan alma yapmasam daha iyi gibi ya.
Automatic disqualification.
Stop! Time's up!
on bir.
Next station!
O son bir saniye seyle mi kaçırdım? Nereye kaçırdım lan o son atışı? Çık. Kafa hala güzel ha. Neyi güzel. Kafamız da güzeldi. Nasıl güzeldi. Aa on iki tam sayıldı. İyi la. E çık. Alo. Hı, tamam.
Hey, hey, vodka first. Then you blast hole the new one.
Evet önce
I'm telling you, man. The breeze. Whoosh!
Ugh.
Throw it
çekil önünden.
What the hell is this?
all off.
Rubbing alcohol?
Who cares?
Şurası daha iyi.
Shoot! You got twelve seconds. You cross that line and shoot, you're out of the game.
Hey, but but I said my finger slipped.
You had your chance, Rudy.
Fucking fair.
And stop. Next station.
Dayı dakika kurşun alayım. Mermim bitti. Ya yapacak bir şey yok. on kurşunum var altı üstü. Yersen. <laughs> E, üçüncü istasyon burası değil mi? Alo. Hah. Pardon, Z'ye basmışım. Oğlum. Ne yapıyorsun? <laughs> Tamam, iyisin iyisin. Sonra seni cilacıya götüreceğim. <laughs> O neydi lan öyle?
Hey, watch it, Choom.
Down the hatch! To gunner!
Dur önce mermi. Şerefe. Vere şerefe değil bilmiyorum. Sen gülüyor musun bu arada ben içerken?
Ugh.
Kadın gülüyor.
You got twelve seconds. Go, go, go!
Hey, toe that line. We don't like cheaters here.
Stop, left station!
Güzel. Ben niye takıldım? Neyse. Boş koymadan da oyunda baya baya bak var. Ve millet buna kızıyor. Yalan yok. Ben de parası ben de kızardım. Ama işte ben böyle asbest bak görmeyi seven bir oyunlarda. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor.
One more round. Drink!
Önce mermi. Yalnız şu benim için önemli bir bak değil. Hatta hiç umurumda bile değil. G T A beşte de vardı böyle bir şey ama neyse.
Ugh, so warm.
Yok ya.
What else would it be in this heat? Shoot! twelve seconds.
Don't forget the line! One toe over and you're gone.
Çok güzel. Geldim. kırk dört. kırk beş.
Time's up.
Bu.
That's it. Go check your stats.
kırk beş de, kırk beş de lan. Ay, ya kırk beş ya da kırk dört. Son saniyede fark ettim ama o kadar zamanım var mıydı onu bilmiyorum. Evet, daha boş oynamışım. <laughs> İyi misin? Çok iyisin gibi. Yanıyorsun. Hakikaten yanıyorsun.
Ah, the nerve.
<laughs> Hiç kelime açıp bir acı patlatmadım. Şu anda ondan dolayı korkuyorum, patlarsa ne olacak diye. Hadi dakika. Belki yaş.
Just like the good old days.
Lan ne oldu? What? Ben ne yaptım, çatışma çıktı.
Aa, fazla demek için bir, bir vurdum değil mi Dark Souls ayağına. Dark Souls'ta böyle bir şey vardı bir ara. Hani düşek hasar, hasar mantığı var kafasına hani. Üstten vurma değil, değil mi? Tık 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 diye bir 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 diye düşman öldürme hakkım var. Tabi bir şekilde köşe sıkıştırıp. Şu an öyle bir şey oldu. Attacking adam ayağına bastım. O da sen kim köpek deyip kafamı sıkmaya hazırlandılar. Hocam o ödülü istiyorum. Gerekirse bu son yarışta baştan oynarım. Aslında yapacağım. <laughs> Biliyorum ne yakaladım diye. Ha, bir dakika önce diyor. Şunu güzel bir zamanım olur o zaman. Ha, ha bak yaparım. kırk beş yaparım bu sefer. Oğlum ne faal. Ya şimdi faal dedi ya. Ama o altı silah istiyorum. Ya bunun için otuzu da yap. Yaparım, kırkı da yaparım. Hani tekrar ve tekrar. Ha, alamadım mı? En baştan. <laughs> Umurumda mı? Hayır. Yani en fazla keserim, aldığım ama aldım artık. Ne yapayım? Oo, bu da güzel.
Down the hatch! To gunner!
Bekle dayı. Önce kurşun. Ben burada gömeyim. Birazdan görüşürüz. Yani artık buraya gömmeniz gerek yok veya görün ya, bir şey olmaz.
Ugh.
Of be.
You got twelve seconds. Go, go, go!
Hey, toe that line. We don't like cheaters here.
Stop, last station!
Güzel. Sanki söylerse verimliydim ha. Emin de değilim ama. Bu arada hoplayıp zıplayıp bile diyorum biraz da atletiklik yeteneğim çoğalsın diye. Ha, bunu bir yol oturuyor en son. Geldim.
One more round.
Koşun.
Drink.
Boş bir şey içtim veya bilmiyorum, içtim, bir yudum içtim herhalde.
Ugh, so warm.
What else would it be in this heat? Shoot! twelve seconds.
Sağ beni. Sağ beni.
Don't forget the line! One toe over and you're gone.
Reload hemen.
Time's up. That's it. Go check your stats.
Bir sefer oldu. Bir sefer yüzde yüz oldu eminim. Acaba fall damage engeller mi lan? Engelledi, engelledi. Çok güzel engelledi. Ben niye çarptım bu arada? Hay sizin uydu gibi kafanıza uydu düşsün. Taş değil yani, bayağı o, o uydunun kendisi düşsün artık, ne diyeyim.
Please, I have a family.
Sakın yok, benim de var.
Don't do this!
İyisin değil mi? Yanıyorsun hala. <laughs> Ya, arabam yani baga girip de kendi kendini patlatması şu anda bana bayağı sağlam koyacak. Öyle bir sıkıntı var. Aman aman. Bu sefer insan gibi atlayayım. Geldim.
Now, let's see.
Bakalım.
First place by a landslide.
İşte büyük
Here, won it fair and square.
kıyla kazandın.
The hell?
Eyvallah.
Not fucking possible!
Şimdi değil. Koydu mu?
Not gonna lie, I'm impressed.
Birkaç tur ama olsun koydu yani.
You know, Sixth Street could use a few more shooters like you.
Şey bakmıyor.
Sure Gunner'd like to meet you. Take you under his wing, probably.
Şunu al bakalım.
I'm flattered, really, but I gotta say no.
Sağ olun almayın. Ondayım.
It's not for me.
Understood.
Sen bilirsin.
We had a little fun today. Drank together.
İçtik.
But I see you on the street later, it won't make no difference.
Ödül dediğim budur işte.
You're either with us or against us.
I'll keep that in mind.
Değil iyi oldu.
And for the winner, with Gunner's congratulations.
Onu iletti.
Woohoo! N U S A! N U S A!
Amerikamış. Evet.
And now, let's drink! Sixth Street! Sixth Street!
Değdi. Hani hakikaten değdi. Oğlum altın silah altın. Benim silahım aynı bulmaz koydu ama altın yani. Dayı hangisinin akıllıyla işiniz olmazdı? Bunu sorabilir miyim? Ne ne var yok. Hı? Çalışma. <laughs> Ama pratik yapardım söz. Ulan birinci olan benim de neyse. <laughs> Konuşma hoşuma gitti ha. Of. Ama hakikaten zorlandığım ve güzel bir ödül için değerdi. Şimdi yapmam gereken tek şey gitmek. Sormuyorum. Neyse bu bölüm böyle olsun. Umarım videoyu beğenmişsiniz diyelim. Ben siz beğenmeyi, ben siz beğenmeyi kanalıma unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın, hadi hoşça kalın.